Merhaba arkadaşlar. NETFEN yayınları olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı L G S örnek sorularından Ocak ayı fen bilimleri örnek sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuza başlayalım. Birinci sorumuzda Türkiye'nin büyük bir kesiminde etkili olan karasal iklimde kışlar soğuk ve kar yağışlı, yazlar ise sıcak ve kurak geçer. Karasal iklim tipinde yaz ve kış ayları arasındaki sıcaklık farkı fazladır demiş. Buna göre aşağıdaki yıllık sıcaklık ve yağış grafiklerinden hangisi karasal iklim tipinin etkili olduğu bir yere ait olabilir demiş sorumuz. Dikkat etmemiz gereken şey şudur. Kışlar soğuk ve kar yağışlı, yazlar ise sıcak ve kurak geçecek. Ve biz Türkiye için değerlendirdiğimizi düşünürsek, Türkiye kuzey yarımkürede bulunur ve Türkiye'de yaz mevsimi Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında, kış mevsimi ise Aralık, Ocak, Şubat aylarında gerçekleşir. Şimdi aşağıdaki grafikleri incelemeye başlayalım. Ee, yazlar sıcak ve kurak demişti. A seçeneğine bakacak olursanız sıcaklığı kırmızı renkli çizgi grafiğiyle, yağışı ise mavi sütun grafiğiyle göstermiş. Yazın sıcaklık yüksek değerde fakat Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında yağış da, sıcaklık değerinden daha da yüksek seviyededir. O yüzden A seçeneğini eliyoruz. B'ye bakalım. Sıcaklık yaz aylarında yani Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında çok yüksek seviyede ve yağış olmadığı için kurak görünüyor. Kışlara bakalım. Kışlar soğuk ve kar yağışlı olacaktı. Önce sıcaklık değeri eksi on Aralık, Ocak ve Şubat'a bakıyoruz. Eksi on derecelerde göstermiş, yani soğuktur. Ve kar yağışlı demişti. Yağış miktarını yüksek vermiş bu aylarda ve sıcaklık eksi on derecede olduğu için kar yağışı olması mümkündür. Yani B seçeneğimiz olabilir. Şimdi C'ye bakalım. C'de yaz mevsimine bakalım. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yaz sıcaklığımız yüksek. Fakat bir sıcaklık değeri kadar da yağış miktarı vermiş. Bizim için yazların sıcak ve kurak olması lazım. Yağış istemiyoruz. O yüzden C'yi de eledik. D'ye bakalım. Yaz mevsimi sıcaklık yüksek değerde kırmızı çizgi grafiğimiz ve yağış miktarımız da düşük. O zaman olabilir. Bir de kışa bakalım. Yani Aralık, Ocak, Şubat aylarında yağışlı ve soğuk olması lazım. Kar yağışlı ve soğuk olması lazım. Ee, sıcaklık değerimiz on ile sıfır derecesi, derecenin arasında seyretmiş ve yağış miktarlarını yüksek vermiş. Fakat sıcaklık sıfırın altına düşmediği takdirde kar yağışı gözlenmesi pek mümkün değildir. O zaman doğru cevabımız yukarıda da B seçeneğinde de gördüğümüz gibi eksi onlara düştüğü için kar yağışı olması daha muhtemeldir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır. Şimdi ikinci sorumuza geçelim.
İkinci sorumuzda aşağıda farklı ülkelerdeki şehirlere ait anlık hava tahmin raporu verilmiştir. Bu tablodan hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisi kesinlikle yapılır demiş. Şimdi K L M N şehirlerine ait sıcaklık, olay, rüzgar yönü, rüzgar hızı, gece ve gündüz e, gözlemi yapılmış. A seçeneğinde demiş ki farklı hava olayları yaşanıyorken hava yüksek basınçtan alçak basınca hareket edebilir. Şimdi hepsinde bir rüzgar oluşumu var. Bize rüzgar yönleri verilmiş ve rüzgar hızı verilmiş. Demek ki hepsinde bir rüzgar oluşumu var. Ve biz şunu biliyoruz. Farklı hava olayları, yani karlıyken de, parçalı bulutluyken de, az bulutluyken de, hava açıkken de bir rüzgar oluşumu varsa rüzgar oluşumu da yüksek basınçtan alçak basınça hareket edilebilir. Yani yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareketin açıklaması demektir. Dolayısıyla bu öncülümüzü doğru kabul ediyoruz. B'ye bakalım. N'nin kuzeyinin sıcaklığı güneyinin sıcaklığından daha düşüktür demiş. Şimdi bize rüzgarın yönünü vermiş ama bu kuzey-güney yönü değildir. Bu belki de e, N'ye gelen, gelen rüzgarın M'den geldiğini veya K'dan geldiğini gösteren bir yöndür. Yani kuzey, güney, doğu, batı ile alakalı bir yön değildir. Dolayısıyla buna ulaşamayız. C'ye bakalım. K'da kış mevsimi yaşanırken L'de yaz mevsimi yaşanmaktadır. K'da kış mevsimi, L'de yaz mevsimi demiş. Sıcaklığa bakıyoruz. Birinde bir derece, birinde yirmi derece. Fakat bu e, birinin kış, birinin yaz mevsimi yaşadığı anlamına gelmez. Belki L'nin sıcaklığı yirmi derece ama burada ilkbahar mevsimi yaşanıyor. O yüzden bunun hakkında da kesinlikle bir yorum yapamayız. Son olarak D seçeneğine bakalım. M ve N şehirleri aynı yarımkürede yer almaktadır demiş. M ve N şehirlerinin sıcaklığına, rüzgarına, hangi gece mi gündüz mü yaşandığına bakarak buna e, göre hangi yarımkürede olduklarını yorumunu yapamayız. Bu tablodan bu yorum da çıkaramayacağımıza göre cevabımız A seçeneği olmalıdır. Diğer sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzda bezelyelerde mor çiçek rengi beyaz çiçek rengine baskındır demiş. Verilen bilgiden hareketle aşağıdakilerden hangisi bezelyelerde çiçek rengi ile ilgili aşağıda yapılan çaprazlamaların olasılıklarından birisi olamaz demiş. Mor çiçeğimiz baskın olduğu için büyük harf, beyaz çiçeğimiz çekinik olduğu için küçük harf olarak gösterelim. Şimdi iki mor çiçek ve iki beyaz çiçek olma olasılığı var mıdır? Vardır. Hangi çaprazlamadan ulaşabiliriz buna? Hemen değerlendirelim. Mesela bir heterozigot genli bir homozigot çekinik genin çaprazlaması sonucu ben A seçeneğindeki yüzde elli mor çiçek, yüzde elli beyaz çiçek genine ulaşabilirim. Şimdi C'ye bakalım. üç tane yani yüzde yetmiş beş oranında mor çiçek, yüzde yirmi beş oranında beyaz çiçek demiş. Ben bu çaprazlamaya ise iki tane heterozigot genin çaprazlaması sonucu ulaşabilirim. D seçeneğinde yüzde yüz mor çiçek demiş. Bunun için birkaç tane alternatifim var. Homozigot baskınla ve tekrar homozigot baskınla bunun çaprazlamasının sonucuna ulaşabilirim. Veya homozigot baskın ile hetere, e, homozigot çekinik çaprazlaması sonucu ben yine D seçeneğine ulaşabilirim. Yani yüzde yüz mor çiçeğe ulaşabilirim. Fakat B seçeneğini bilerek sona bıraktım. yüzde yetmiş beş beyaz çiçek, yüzde yirmi beş mor çiçek e, olasılığında bir çaprazlamamız yoktur. Çünkü çekinik olan gen beyaz çiçek genidir. Çekinik olduğu için bu kadar yüksek ihtimalde e, bir çaprazlamanın sonuçları olamaz. Ancak yüzde yüz beyaz çiçek olabilir. Ona da zaten homozigot çekinik iki genin çaprazlamasıyla ulaşabiliriz. İşin içine bir tane büyük harfin girmesi demek en az yüzde elli oranında, yani A seçeneğindeki gibi yüzde elli oranında mor çiçek oluşma ihtimali demektir. O yüzden buna ulaşamayız ve cevabımız B seçeneği olur. Devam edelim dördüncü sorumuzla. Bezelyelerde sarı tohum özelliği baskın, yeşil tohum özelliği çekiniktir. Sarı tohumlu bir bezelye ile yeşil tohumlu bir bezelye çaprazlandığında oluşan bezelyelerin fenotip oranları aşağıda verilmiştir. yüzde elli yeşil, yüzde elli sarı olarak verilmiş. Buna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz demiş. Sarı tohumumuz baskın olduğu için büyük harf, yeşil tohumumuz çekinik olduğu için küçük harf olmalıdır. Ve yapılan çaprazlamanın sonucu yüzde elli ihtimal verdiği için iki taraf içinde ben hangi genotiple hangi genotipi çaprazlamalıyım ki bu ihtimalleri bize versin? Hemen düşünelim. yüzde elli baskın, yüzde elli çekinik fenotip verecekse bana şöyle yapabiliriz. Bir heterozigot genotiple bir homozigot çekinik genotipi çaprazlarsak eğer, sonuçlarını da altına yazalım. Heterozigot baskın, heterozigot baskın, homozigot çekinik ve homozigot çekinik ihtimaller oluşur. Bunların sonuçlarına bakacak olursak yüzde elli sarı tohum, baskın özellik yani yüzde elli yeşil tohum, çekinik özellik gözlemlenebilir. Şimdi A seçeneğiyle başlayalım.
Çaprazlanan bireylerin ikisinde de çekinik alel mevcuttur. Evet, ikisinde de küçük harf mevcuttur. Dolayısıyla bu doğrudur. B'ye bakalım. Oluşan sarı tohumlu bezelyelerin yarısı homozigot baskın genotiptedir. Homozigot baskın genotip demek büyük A, büyük A demektir. Ama oluşanların ikisi de heterozigottu. Dolayısıyla buna ulaşamayız. C'ye bakalım. Oluşan döllerden farklı iki renkteki bezelye çaprazlanırsa aynı grafik elde edilir. Yani farklı fenotipteki dediği için, farklı renkteki dediği için bir heterozigotu, yani şunu, bir de homozigot çekiniği alıp çaprazlarsam demiş. E baştaki çaprazlamanın aynısına ulaşacak mıyım? Ulaşacağım. O zaman bu da doğrudur. Son olarak sarı tohumlu bezelye aynı genotipte bir bezelye ile çaprazlansaydı yeşil tohum oluşma olasılığı yüzde yirmi beş olurdu demiş. Sarı tohumlu bezelyemiz heterozigottu. Hemen şuraya yazalım. Eğer iki tane heterozigotu çaprazlarsak sonuçlar ne olur? Aşağıda sonuçlarını yazalım. Hetere, e, homozigot baskın, heterozigot baskın, heterozigot baskın ve homozigot çekinik oluştu. Bunların ihtimallerinde hangisi yeşil tohum özellik gösterir? Tabii ki sadece bu yeşil tohum özellik gösterir. O da yüzde yirmi beş ihtimale sahiptir. O zaman bu da doğrudur. Bize hangisi ulaşılamaz demişti. Bu yüzden cevabımız B seçeneğidir. Diğer sorumuza geçelim. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Öğretmen öğrencileriyle yapacağı etkinliğin aşamalarını aşağıdaki gibi belirlemiştir. Öğrenciler avcı, görsel birdeki renkli boncuklar av, kumaşlar ise çevreyi ifade etmektedir. Öğrencilerden her defasında farklı kumaş özel, üzerine rastgele dağıtılan renkli boncukları belirli bir süre içinde toplamaları istenecektir. Bu kumaşlar üzerinden toplanan renkli boncuk sayıları bir tabloya kaydedilecektir. Etkinlik yönerge doğrultusunda yapılarak aşağıdaki tablo oluşturulmuştur demiş. Şimdi tablomuzu bir inceleyelim ve bu etkinlikten hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz bakalım. Öncelikle A seçeneğiyle başlayalım. Sarı ile ifade edilen, yani şuradaki boncuk, sarı ile ifade edilen canlının yaşama olasılığı en fazla birinci çevrededir demiş. Sarı, to-, sarı boncuğu birinci çevreye koyduğumuzda beş tane toplanmış. Fakat ikinci çevreye koyduğumuzda dört tanesi toplanmış. Yani bunlar ortamdan seçilmiş ki toplanabilmiş. Eğer daha az toplanan bir çevre varsa bunların yaşama olasılığı ikinci çevrede daha fazladır. O yüzden biz bu yorumu yapamayız.
B'ye bakalım. Canlıların yaşadıkları çevre koşulları türlerin devamında etkilidir. Evet, eğer canlılar yaşadıkları çevre koşullarında e, kendilerini adapte edebilip, bu çevre koşullarına kendilerini adapte edebilip e, hem üreme şanslarını arttırırlar hem de av olmaktan kaçarlarsa türlerinin devamını sağlarlar. Buradaki örnekte de bu çevre koşullarında belirgin özellikleri bulunmayanlar türlerinin devamında etkilidir. O yüzden bu da doğru. C'ye bakalım. Canlıların doğal seçilime uğrama olasılığı üçüncü çevrede daha fazladır demiş. Üçüncü çevreye bir bakalım. Üçüncü çevrede fark ettiyseniz diğer çevrelere göre toplanma sayıları daha fazla. Yani üçüncü çevrede bu canlılar ben buradayım, ben buradayım diye bağırmışlar ve av olmuşlar, saklanamamışlar, kaçamamışlar. Dolayısıyla burada doğal seçilime uğrayıp türlerinin devamını sağlamak zorundadırlar. Buraya adapte olmak zorundadırlar. O yüzden üçüncü çevrede daha fazladır. Doğru. Son olarak mavi renk ile ifade edilen canlıyla beslenen avcı, mavi rengimiz şurada. Dördüncü çevreye daha fazla uyum sağlar, daha fazla uyum sağlar demiş. Bakalım. Birinci çevrede on tane toplanmış. İkincide beş tane toplanmış. Üçüncüde sekiz tane toplanmış. Dördüncüde yirmi iki tane toplanmış. Yani burada türünün devamını sağlayabilmesi, hayatta kalabilmesi ve üreyebilmesi için bu çevreye daha fazla uyum sağlaması gerekir. O yüzden bu da doğrudur. Bize hangi yorum yapılamaz demişti. Bu yüzden cevabımız A seçeneğidir. Altıncı sorumuzla devam edelim. Bağışıklık sistemi insan vücuduna giren zararlı bakteri, virüs ve zehirli moleküllere karşı antikor üretir. Antikorların üretilmesi için öncelikle hastalığa sebep olan bu etmenlerin yapısının bağışıklık hücreleri tarafından öğrenilmesi gerekir. Öğrenme sonucunda üretilen bu antikorların immün plazma tedavisinde yani antikor tedavisinde kullanılır. Antikor tedavisinin nasıl uygulandığına dair bir görsel aşağıda verilmiştir. Farklı ülkelerde uygulanan bu tedavi çoğu kişide hızlı iyileşme sağlarken bazı kişilerde iyileşme sağlamamaktadır. Bilim insanları farklı bölgelerde enfekte olup iyileşen kişilerden alınan kan plazmalarının karıştırılması ile daha zengin ve etkili bir antikor plazması oluşacağı görüşünü savunmaktadır. Şimdi verilen görseli inceleyelim. Virüs ile enfekteli hastanın iyileşme sürecini göstermiş ve iyileşen hasta, e, enfekte olduktan sonra iyileşen hastadan kan alınmış ve bu kan virüsü yok eden antikorların bulunduğu plazmanın kandan ayrıştırılmasıyla alınan bu plazma tedavi amaçlı aynı virüse enfekte edilen bir başka hastaya verilmiş. Fakat aşağıda dediği şeye dikkat edelim. Bazı kişilerde iyileşme sağlarken bazı kişilerde iyileşme sağlanamamış. O yüzden buna dikkat edelim. Evet, seçeneklere bakalım şimdi.
Demiş ki A seçeneğinde antikor tedavisi her hastanın iyileşmesini sağlar. Hayır, daha yeni zaten şurada okuduk. Bazılarında iyileşme sağlarken bazılarında iyileşme sağlayamamaktadır demişti. O yüzden bu yanlıştır. B'ye bakalım. Antikor tedavisi gören hastalar verilen antikorlar sayesinde bir daha bu hastalığa yakalanmaz. Bununla ilgili paragrafta herhangi bir bilgi yoktu. Ee, demedi ki bize bu hastalığa bir daha yakalanmazlar. Böyle bir bilgi olmadığı için bu çıkarıma da ulaşamayız. O yüzden bu da yanlıştır. C'ye bakalım. İyileşmiş bireylerin kanından antikor içeren plazmanın elde edilmesi bir biyoteknoloji çalışmasıdır. Evet, bu e, iyileşmiş bireylerin kanından alınan antikorlar ve bu antikorlarda işte e, plazmanın kandan ayrıştırılması vesaire işlemleri tabii ki bir biyoteknoloji çalışmasıdır. O yüzden bu doğrudur. D'ye bakalım. Kan plazmalarının karıştırılması virüsün farklı bölgelerde geçirmiş olabileceği modifikasyona karşı önlem oluşturabilir demiş. Şöyle düşünün, modifikasyon çevre şartlarından etkilenir ve sadece genin işleyişi değişir. Eğer burada olası bir durum olsaydı buna modifikasyon değil mutasyon derdik. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Bize hangi çıkarıma ulaşabiliriz demişti. Bu yüzden cevabımız C seçeneğidir. Diğer sorumuza geçelim. Yedinci sorumuz. Aşağıda bir D N A eşleşmesi şematize edilmiştir. Buna göre verilen D N A eşlenmesi ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur demiş. A seçeneğiyle başlayalım. Eşlenme başlamadan önce D N A'nın iki zinciri tamamen açılır. Şimdi normalde tamamen açılır bilgisi doğrudur fakat görselde bize tamamen açıldığını göstermemiş. Fark ettiyseniz sadece buradan sonrasının açıldığını göstermiş resmederken. Dolayısıyla bu öncüle ulaşamayız. B'ye bakalım. D N A kalıp olarak görev yaptıktan ve eşlendikten sonra tekrar eski halini alır. Tekrar eski halini almıyor, yeni D N A'lar oluşturuyor. O yüzden buna da ulaşamayız. C'ye bakalım. Yeni oluşan D N A'ların her biri yeni oluşan D N A'ların her biri, her bir zinciri eski ve yeni sentezlenen ipliğin bir karışımını içerir demiş. Fakat yeni D N A'lara bir bakın. Her bir zincir ifadesine de dikkat edin. Yani şu yeni oluşan ilk D N A'ya bakalım. Mavi iplik sadece eski zincirden oluşuyor. Yani yeni sentezlenen ipliğin bir karışımı yok. Kırmızı zincir ise yeni iplik. Kırmızı zincirin üzerinde de mavi ile sentezlenen herhangi bir şey yok. Sadece bunlar karşılıklı gelmişler ve karşılıklı nükleotitlerini birbiriyle eşleştirmişler. Dolayısıyla zincir, tek bir zincir bir karışım içermiyor.
Ama yeni oluşan bir D N A deseydi o bir karışım içeriyor diyebilirdik. Dolayısıyla bu da yanlıştır. D'ye bakalım. D N A'nın iki zincirinin her biri tamamlayıcı yeni bir zincir sentezi için kalıp olarak görev yapar. D N A'nın şu birinci ve ikinci zincir olarak bahsettiği mavi zincirleri birisi buraya geldi yeni D N A'nın birisine. Diğeri de diğer yeni D N A'ya geldi ve bir kalıp oluşturdu. Bunlar da yeni ipliklerle birbirini tamamladılar. Dolayısıyla bu doğrudur. Bize hangisine ulaşabiliriz demişti. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir. Diğer sorumuza geçiyoruz. Sekizinci sorumuz. Bir öğrenci yarısına kadar su doldurduğu özdeş şişe, şişelerle aşağıdaki düzenekleri hazırlıyor. Buna göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir demiş. Bakalım ne yapmış? Dörder tane kitap koymuş. Bir cetvelle bunları köprü vaziyetine e, getirmiş ve üzerlerine de yarısına kadar su doldurduğu özdeş şişeleri koymuş. Fakat birisini yan, birisini de dik olarak koymuş. Bu iki görselden şu sonucu çıkarabiliriz. Burada ikisinde de bütün değişkenler aynı. Yani kitaplar, cetvel, her şey aynı. Ee, şişenin ağırlığı ikisi de yarısına kadar su dolu olduğu için ağırlıkları da aynıdır. Farklı olan şey temas eden yüzey alanıdır. Birisinde yüzey alanı daha büyük, birisinde daha küçüktür. Yüzey alanı büyük olan da basınç azmış ki cetvel çok sarkmamış. Ama yüzey alanı küçük olan da basınç fazla olduğu için cetvel aşağıya doğru eğilmiştir. Birinci öncüle bakalım. Temas alanı küçülen cisimlerin üzerinde durdukları zemine uyguladıkları katı basıncı artar demiş. Evet, yüzey alanı küçülmüş, basınç artmış, cetvel esnemiş. Dolayısıyla buna ulaşabiliriz. İkiye bakalım. Ağırlığı artan nesnelerin üzerinde durdukları zemine uyguladıkları katı basıncı artar. Bilgi doğru bir bilgidir fakat burada ağırlık değişmediği için ben bu bilgiye, bu e, etkinlikten ulaşamam. Ağırlığı değiştirseydi ancak şişelerin birisi yarım dolu, birisi tam dolu olsaydı ancak bu sonuca ulaşabilirdik. Üçe bakalım. Sıvı yüksekliği azaldıkça kabın tabanına etki eden sıvı basıncı azalır demiş. Bu da doğru bir bilgi fakat burada bize sıvı basıncını anlatmak isteseydi eğer şöyle yapardı. İkisini de aynı konumda koyar, iki şişeyi de aynı konumda koyar, sıvı seviyelerini değiştirirdi. Dolayısıyla bu, bunun sonucuna da buradan ulaşamıyoruz. Bu yüzden cevabımız yalnız bir A seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuza geçelim.
Sıvı basıncının nelere bağlı olduğu ile ilgili etkinlik yapmak isteyen bir öğrenci aşağıdaki düzeneyi hazırlıyor. Etkinlikte aşağıdaki işlemleri yapıyor. Özdeş kaplardan K kabını taşma seviyesine kadar, L kabını ise yarısına kadar aynı sıvı ile dolduruyor. Her iki kabın tabanından eşit yükseklikte özdeş delikler açıyor. Daha sonra kapları şekildeki boş kovanın iki yanına kovaya eşit uzaklıkta olacak şekilde yerleştiriyor. Fakat K ve L kaplarındaki deliklerden fışkıran sıvı kovaya ulaşmıyor. Buna göre öğrenci aşağıdaki işlemlerden hangisini yaparsa kapların en az birinden fışkıran sıvı kovaya dolabilir demiş. Şimdi A seçeneğiyle başlayarak e, ilerleyelim. Demiş ki K kabını yoğunluğu daha fazla olan bir başka sıvı ile taşma seviyesine kadar doldurursak. Yani yine bu seviyeye kadar dolduracağız ama yoğunluğunu arttıracağız. Yoğunluğu arttırırsak basınç artacağı için bu sefer sıvı daha da uzağa fışkıracaktır. Yine kova dolmayacaktır. O yüzden bu olmadı. B'ye bakalım. L kabını yoğunluğu daha fazla olan başka bir sıvı ile yarısına kadar doldurmak. Yani yine bu seviyeye kadar dolduracağız ama yoğunluğu arttıracağız. Yoğunluğu arttırırsak kovanın içine dolma ihtimali var mıdır? Vardır. O zaman bu olabilir. C'ye bakalım. K kabındaki sıvının yarısını L kabına boşaltmak. K kabındaki sıvının yarısını boşalttık L kabına. K'da yarısı kaldı. Yani şu an L'nin göründüğü gibi kaldı. E bu kova hem bu masaya hem bu masaya eşit uzaklıktaydı. Yani L kabı bu seviyedeyken kovaya suyu dolduramıyorsa K kabında yarısı kaldığında suyun yine kovaya dolduramayacaktır. Aynı zamanda üstündeki su, yani şu yarısını L'nin içine boşaltmıştı. L bu sefer tam dolu oldu. Yani K'nın şu anki görüntüsü gibi oldu ve K şu anki görüntüsündeyken K kovasının çok ilerisine fışkırtmıştı suyu. O zaman L kabı da özdeş sıvılar olduğu için tam doluyken e, kovanın daha ilerisine fışkırtacaktır. Yine kovayı doldurma ihtimali yoktur. O yüzden bu da olmadı. D'ye bakalım. L kabındaki sıvının miktarını azaltmak. Zaten bu seviyedeyken kovaya ulaşamamış su. Eğer miktarını biraz daha azaltırsak sıvı basıncı azalacağı için daha da masanın e, tarafına doğru bir yerlere fışkıracaktır su. Yine kovayı dolduramayacaktır. Bu yüzden fışkıran suyun kovaya dolması için ne yapmalıyız? B seçeneğindekini uygulamalıyız. Bu yüzden cevabımız B seçeneğidir. Diğer soruya bakalım. Son olarak onuncu sorumuz.
Bir bale öğrencisi ders sırasında farklı figürler yaparken ayağında hissettiği etkinin ayaklarının duruşuna göre değiştiğini fark ediyor. Bunu sınıfta öğrendiği basınç dersiyle ilişkilendirdiğinde aşağıdaki gibi bir tablo oluşturuyor. Buna göre aşağıdaki durumlardan hangisi tablodaki verilerle açıklanabilir demiş. Bir bakalım. Figürlerde birinci figürdeyken oluşan etki çok fazlaymış ve basınç dört P kadarmış. İki ayağı üstündeyken oluşan etki fazlaymış, basınç iki P'ymiş, yani düştü. Birinci duruma göre düştü. Üçüncüye bakalım. İki ayağı ve bir elinin üzerindeyken oluşan etki azmış ve basınç P bölü iki, yani daha da düştü. Fark ettiyseniz yere temas eden yüzey alanı arttı, oluşan etki azaldı, basınç azaldı. O zaman ben burada A seçeneğine bakayım. Yüzey alanı ile ilişkilendirebileceğim bir şeyler arıyorum. A seçeneğinde bıçağın keskin yüzeyiyle ekmeğin daha kolay kesilmesi demiş. Bıçağın keskin yüzeyinde yüzey alanı küçük olduğu için ekmeği rahat kesiyoruz çünkü basınç fazla. Bıçağın keskin olmayan yüzeyinde yüzey alanı daha büyük olacağı için basınç az olur ve ekmeği kesemeyiz. Dolayısıyla bununla açıklayabiliriz. B'ye bakalım. Duvara çivi çakılırken büyük kuvvet uygulandığında çivinin daha derine gitmesi. Şimdi burada yine basınçtan bahsetmiş fakat e, temas eden yüzey alanından değil de uygulanan kuvvetten bahsetmiş. O yüzden bununla açıklayamayız. C'ye bakalım. Dalgıçların su yüzeyinden aşağıya indikçe kulaklarında hissettikleri baskının artması demiş. Burada katı basıncından değil sıvı basıncından bahsetmiş. Fakat yukarıdaki örnekte sıvı basıncıyla alakalı herhangi bir şey yoktur. O yüzden bu da yanlış. Son olarak kum yüzeyinde yürüyen iki çocuktan ağırlığı fazla olanın kumda daha derin izler bırakması demiş. Burada da ağırlık ön plandadır. Eğer yukarıdaki figürleri yapan insan ağırlığını arttırsaydı, yani eline işte farklı seviyelerde, farklı ağırlıklarda kutular alsaydı, toplar alsaydı da ağırlığını arttırsaydı bununla açıklayabilirdik. Fakat ağırlık hepsinde sabit, hepsinde tek bir insan ve aynı insan. Ama değişen şey yüzey alanı. D seçeneğinde yüzey alanı değişmemiş, sadece ağırlık değişmiş. O yüzden bu da olmadı. Biz ancak ve ancak A seçeneğiyle açıklayabiliriz. Bu yüzden cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, NETFEN yayınları ile video çözümlerimize devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.